Arkadaşlar bugün sizlere Yiğit Musa kanalından merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bildiğiniz üzere
Arkadaşlar benim adım Poyraz.
bakın burada Sedat, bunlar burada bir şey yapmışlar.
Ben de
Sasalı benim köyüm burası. Bizim köy burası. Biz burada çalışıyoruz. Bizim ofis burası.
Kardeşim.
Şu mavi kapılı olan yer de bizim ev.
Zaten ilkokulu ve ortaokulda
Kardeşim göstersene bir. Kardeşim gel. Gel gel gel. Görüyorsunuz.
Evet.
Kaçıl orada yap orada.
Ne yapıyorlar acaba? Arkadaşlar cam kırdı. Yani bu çok saçma bir şey. Yani Sasalı'da böyle yangın var. Daha yeni itfaiyeler geldi, şeyler geldi ama hala yangın sönmedi. Bildiniz, görürsünüz de güneş batıyor orada. Kedi var. Bize bakıyor. Motor geliyor. Arkadaşlar bak yangın şuradan böyle ilerliyor.
Arkadaşlar şuradan motor geçiyor. Hello.
Arkadaşlar hatta bu evin arkasından böyle bu tarafa doğru gitmişti en son. Biz yani normal oyun oynamayı sevmeyiz böyle. Biz şey yapıyoruz böyle.
Göstersene burayı.
Arkadaşlar biz hep şey yapıyoruz. Hani buralarda videolar falan çekiyoruz.
Yallah!
Arkadaşlar burada Sedat'la Poyraz yatıyor. Bildiğiniz üzere onlar evsiz. Bazen geliyorlar bizim evde kalıyorlar. Şaka şaka. Sedatların ev burası. Sedatların ev burası. Poyrazların ev de bunun bir arkası. Bak şurada gri ev var ya orası. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ben kapat.